Demokrasilerin en temel unsuru basın özgürlüğüdür. Bunu söylemekten dilimde tüy bitti. Dünyanın bütün çağdaş anayasalarında korunma altına alınan tek meslek basın özgürlüğüdür. Çünkü basın, demin söylediğimiz gibi, farklı seçenekleri milleti bilgilendirir. Bak kardeşim, yurt dışında çıkan yazı bu, buradaki bu, buradaki bu, sen seç. Yerel seçim olacak. Bu aday böyle bir adam, bu aday böyle bir adam, bu aday böyle bir adam. Bu parti bunu diyor, bu parti bunu diyor. Bu özgürlük seçebilmektir.
Evet.
Onun için basınsız demokrasi olmaz. Basın özgürlüğü onun için kutsal ifade özgürlüğü bir özgürlüktür.
Evet. Bugün bir yazı paylaştım Twitter'da. Çok hoşuma gitmişti. Yalanlar İmparatorluğu'nda gerçeği söylemek vatana ihanettir.
Gerçeği söylemek vatana ihanet kabul edilir diyor.
Evet.
Evet, evet.
Çok önemli bir yazı.
Bu yurt dışından bir çeviri.
Sizden görmüştüm.
Evet, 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 evet.
Evet. Bir kadının pankartında yazılan bir şey.
Evet. Onun için ama yani millet yalana dolana inanıyorsa inanır. Oyunu verir, faturayı öder.
Şimdi.